Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürid <clears throat> mabeynindeki vasıta değildir. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık ortaya girer. Mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hıllettir.
Evet, olsa olsa üstadlık bir tek üstada mahsustur. İkinci üstad yoktur. İkinci üstad yoktur. Belki bir velayet tereşşuhatı olarak üstadın ahir zamandaki vazifeliliği noktasından o bazı Evliyaullah'ın yanlış teşhisleri gibi, Isparta'daki Evliyaullah'ın yanlış teşhisleri gibi, tespitleri gibi, Nurcularda da böyle Ahmet Feyzi abi misli büyük zatlar belki keşfiyatlarında Üstad Hazretlerini o büyük tezahüratın sebebi olmak itibariyle daha yüksek görüyorlar. Doğrudur. Daha yüksektir ama vazifelilik ayrı bir şeydir. Vazifelilik ayrı bir şeydir. Sonra ümmetin beklediği bir zat Risale-i Nur dairesinin malı olamaz. Risale-i Nur dairesinden çıkabilir. Risale-i Nur'un malı değildir o. Ümmetin malıdır. Ümmet-i Muhammed'in malıdır. Yani bütün ümmet-i Muhammed bir kurtarıcı bekliyor. Evet. Ya oradan ya oradan ya oradan çıkacak. Biz ilmen buralardan çıkacağını ümit ediyoruz. Buradan okuduğumuza göre buradan çıkacak diyoruz. Nereden çıkarsa çıksın ama bu Risale-i Nur'un malı değil, ümmetin malı. Buna dikkat etmek lazım. Ümmet-i Muhammed mahkemelerde Allah namına hükmeden kadı bekliyor. Mirasının Allah hukukuna göre yapılmasını bekliyor. Askerinin Muhammedi ordu olmasını bekliyor. Polisinin şeriata hizmetçi, hadim ve muhafız olmasını bekliyor. Milli eğitiminin besmele ile başlamasını bekliyor. Ümmet bunu bekliyor. Ümmet senin burada Risale-i Nur yazmandan, yani keyfiyetten anlamaz ümmet. Onu demek istiyorum.
Yaptığı işe bakar. Birisini bekliyor ki o gelecek Allah'ın izniyle alemi zulüm ile dolmuş iken adaletle dolduracak. E şimdi elinizi vicdanınıza koyun yani. Yani insan bu kadar ahmaklık yapmaz ki. Üstad ne yaptı yani? Yani keyfiyet noktasında, kemiyet noktasında, kemiyet noktasında. Hangi mahkemede kadıyı koydu da Allah'ın adına hükmettirdi arkadaş? He? Ümmet bunu bekliyor ya. Ümmetin beklediği adam yapacak, iş yapacak adam bunu yapacak yani. Sokaklarda hakimiyet var mı? İslam'ın hakimiyeti var mı? Adliyede var mı? Poliste var mı? Askerde var mı? Milli eğitimde var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Nerede var? Nerede var? Ümmet böyle birisini bekliyor, ona Mehdi diyecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri bu. Alem zulmet ile dolu iken alemi nur ile dolduracak, adaletle dolduracak. Öyle demiyor. Evladımdan beşincisi İmam Mehdi'dir diyor. Hazreti Mehdi'dir. İkisi kafir, ikisi Müslüman. Bütün dünya hakimlerinden. Beşincisi benim evladımdan filanca olacaktır. Alem zulmetle, küfürle, zulümle doluyken gelecek adaletle dolduracak. Biz zemin hazırlıyoruz, zemin. Allah ne vazife verdiyse onu yapmak lazım. Risale-i Nur zemin hazırladı. Zemin hazırlıyor. Hala devam ediyor. Bugünkü siyasiler bir şey yapabiliyorsa 3-5 milyon, 10-15 milyon onun dediğine gönülden evet diyenler olduğu için bunu yapabiliyor. Onu hazırladı işte. Zemin hazırladı. Ama adliyede Allah adına hüküm veren bir kadı var mı şimdi? Demek o zat gelmemiş. Mekteplerde mahza Allah için eğitim yapan bir müessese var mı? Yok. Demek ki o adam gelmemiş. Polis şeriatın mı muhafızı, laisizmin muhafızı? Demek o zat daha gelmemiş. Bin tane şey sayarsın. Yani bu kadar yani insan üzülüyor böyle demeye, böyle ahmaklık yapmanın da hiçbir manası yok yani. Evet.